Emirdağ lahikasından Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim ve Nur'un genç kahramanları. Evvela ruhu canımızla sizin Ankara gibi yerde harika bir tarzda hizmet-i nuriyenizi tebrik ediyoruz. Hakikaten ümidimizin fevkinde ehli maarif ve mektepliler kısmında çok ehemmiyetli bir intibaha vesile oldunuz. Bir senede Ankara gibi bir yerde bu hizmetiniz 10 senede ancak yapılacak. Az bir zamanda bu vazife-i imaniyi yaptığınıza kanaat edip kuvve-i maneviyeniz ehemmiyetsiz hadiselerle kırılmasın. Belki daha şiddetli çalışmanıza vesile olsun. O gibi yerlerde dahilden ve hariçten gelen 20 kadar siyasi ve içtimai cereyanların hotfuruşane ve garazkârane çarpıştıkları bir zamanda Kur'an ve imana hizmetiniz ve üniversitelerin nurlara takdirkârane sahip çıkmaları bütün nurcuları sevindirdiği gibi ileride inşallah alemi İslam'ı da sevindirecek. Sizlerin az hizmetinizde mükafat çoktur. Bazen askerlikte ağır şerait altında bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmünde olduğu gibi sizler ve İstanbul Üniversiteli nurcuları dahi az zamanda çok vazife gördünüz. Mesainizin semeresi az da olsa kanaat ediniz. Mücahede cephesinde bazı zayıfların geri çekilmesi, cesurlarda daha ziyade kahramanlık damarını tahrik ettiği gibi, nur fedakarları vehhamların çekilmesiyle daha ziyade gayret ve sebata, belki şevk ile daha ziyade çalışmaya sebep olmak gerektir. Evet, Risale-i Nur'un mühim bir hakikatından siz fıtraten bir ders aldınız. Yine o hakikatı nazar-ı dikkate alınız, o da şudur. Vazifemiz ihlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir. Ama bizi muvaffak etmek ve halka kabul ettirmek ve muarızları kaçırmak ise o vazife-i ilahiyedir. Biz buna karışmayacağız. Mağlup da olsak kuvve-i maneviye ve hizmetimize noksanlık vermeyecek. O noktada kanaat etmek lazımdır.
Evet, şimdi cümleyi bir daha oku da bakın.
Vazifemiz ihlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir.
Yani <clears throat> nasıl hizmet? İhlas dairesinde hizmet. Sırf Allah'ın marziyatı, rızasına medar, şu tebliğ ve temsil görevini ifa ve icra etmek. Bak, netice bize ait değil.
Biz netice ile sorumlu değiliz. Mahşer günü ahirette Cenab-ı Hak niye 100 bin kişi, 50 bin kişi, milyonlarca kişi daire-i imana sokmadın diye sormayacak. Niye tebliğ etmedin diye soracak. Evet. <clears throat> Tebliğ bizim, tesir Cenab-ı Allah'ın. Müslüman tebliğ noktasında müteyakkız olmak icap eder. Yani hakikaten ben bu tebliğ rıza dairesinde halisane ve hasbi icra ve ifa ediyor muyum diye her Müslümanın kendini murakabe etmesi lazım. İşin içerisine enaniyet girmeyecek, gurur girmeyecek, şöhret girmeyecek. Sırf rıza ilahi, rıza hak. Netice bize ait değil. Allah neticeyi peygamberlere de vermemiş. Yani bir peygamber ümmetinden herhangi bir kişiyi daire-i hidayete sokamaz. Hadi sadece kim? Sadece Allah. <clears throat> Peygamberlerin yolu bu. Bütün peygamberlerin yolu bu. Tebliğ. Ve hakikat-ı Kur'ani'yi temsil. İslam'ın güzelliğini de hayatında fiilen yaşamak ve yaşatmak. Bu kadar. Evet.
Vazifemiz ihlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir. Ama bizi muvaffak etmek ve halka kabul ettirmek ve muarızları kaçırmak ise o vazife-i ilahiyedir.
İşte vazifemizi yapacağız. Muamelet ilahiye karışmayacağız. O bize ait değil yani. Bak. İşte öyle peygamber gelmiş, hiç ümmeti yok. Yine peygamber. Öyle peygamber gelmiş, işte yarın mahşer gününde bir tane ümmetiyle dirilecek. Bunu çok zikrediyoruz, tezekkür ediyoruz. Demek hidayet öyle bir nimet. Ya, öyle bir ihsan, bak ruhun cenneti. Öyle bir ikram ki Cenab-ı Hak bir kişi kurtulsun diye Allah bir peygamber göndermiş. Bak böyle bir hizmet. Ya, böyle azim bir hizmet. Bak. Onun için olay kesrete bakmıyor. Sayı çokluğu değil. Keyfiyet, kalite, kalite. Kalite. Kalite çok önemli bir unsur. Her şeyde geçerli. Maneviyatta çok daha önemli. Şurada bir fen fakültesi olsa 50 senede fen fakültesinden bir tane Einstein diye bir ilim adamı çıksa Allah bereket versin. Diğerlerini süpür, at. Şurada bir mimarlık fakültesi olsa 100 senede bir mimar çıksa Allah bereket versin. Maliyetini korumuştur yani. Ya bak. Ya. Ya bak. Bazen bir insan, bir mümin binlere müreccahtır. Bine müreccahtır. Yüz binlere müreccahtır. Bak. Ya. Ya. Kayyum değer. Bak. Asr-ı saadeti tutan 10 kişi. Aşire-i mübeşşere. 10 kişi içerisinde 4 kişi Hazreti Ebubekir sıddıkiyetiyle, Hazreti Ömer davasıyla, hamiyetiyle, adaletiyle, Hazreti Osman mülayemetiyle, iffetiyle, istikametiyle, Hazreti Ali, Âl-i Beyt'e mensubiyetiyle, ilmiyle, ihlasıyla bak, kayyum değer olmuşlar yani. Bak, elhamdülillah. Ya. Hakikaten bak işte Bediüzzaman Hazretleri bir kişi. Değil mi? Bir kişi. Allah'ın bir sünnetullah kanunu var. Allah bir ümmeti, bir milleti ihya etmek istese yüz binleri göndermiyor. Her asırda bir nebi veya bir velinin tahtı tasarrufunda icraat ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri gibi İslam aleminde, şimdi Suriye'de, Irak'ta, Hindistan'da, Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de, Mısır'da, değil mi? Parmak sayısı kadar olsaydı bugün alem İslam böyle olur muydu? Keyfiyet ya. Allah onların sayısını çoğaltsın.
Amin.
Halislerin, hasbilerin, safilerin ve fıtrilerin Allah sayısını ziyadeleştirsin. Evet.
Biz buna karışmayacağız. Mağlup da olsak kuvve-i maneviyeye ve hizmetimize noksanlık vermeyecek. O noktada kanaat etmek lazımdır. Mesela bir zaman İslam'ın büyük bir kahramanı Celaleddin Harzemşah'a demişler: Cengiz'e karşı muzaffer olacaksın. O demiş, vazifemiz cihat etmektir. Bizi galip etmek vazife-i ilahiyedir, ona karışmam. Sizin şimdiye kadar sarsılmadan halis hizmetinizin delaletiyle siz de bu kahramana iktida etmişsiniz. Binden bir iki adama sizden kabul etse, binden bir iki adam sizden kabul etse yine sarsılmamak gerektir. Bazen bir iki adam bine mukabil geliyor.
Bine mukabil geliyor. Bak, ikisi de Amr. Hazreti Ömer'in de ismi Amr, Ömer. Ebu Cehil'in de ismi ne? Amr. İkisi de Amr. Bakın. İkisi de yani yönetim diliyle karizmatik lider, istidatı ve kabiliyetli. Cahiliye döneminde Ebu Cehil'e Ebu'l Hakem demişler. Hikmetin babası. Akıllı, müdebbir, meseleleri çözen bir adam.
Peygamberimiz dua etti. Ya Rabbi İslamiyet'i iki amırdan biriyle ne yap? Tahkim et. İşte <clears throat> Allah'ın hidayeti, sırrı azim. Hazreti Ömer bu tarafa geldi, Hazreti Ömer oldu. Bilfarz yani Ebu Cehil bu tarafa gelseydi o da Hazreti Ömer gibi olurdu. Ama inadından, hasedinden, kin ve ebrarından küfürde inat etti kaldı. Peygamberimiz bak İslamiyet'i bak bir amır ile tahkim etmek. Bu sünnete medar bir ne? Bir hikmet. Demek bazen bir kişinin irşadı binlere, yüz binlere mürecceh olabilir mi? Olur. Olur. Allah onların sayısını çoğalsın. Evet.
Saniyen Ankara'da bu sırada nazarlar dünyaya ziyade çevrilmiş ve iktidar kısmı daha prensibini kabul etmeye vakit bulamamış. Müteaddit partiler kendine taraftar bulmak için veya kabahatlerini setretmek için elbette çok çalışıyorlar. Ve İslamiyet ve Kur'an aleyhindeki hariçteki cereyanlar elbette dahilde bazılarını bulmuşlar ki Kur'an lehinde cidden çalışanları uçurmak, kaçırmak, evham vermek gibi propagandalarla hakiki fedakar olmayan veya dünya ile ve fazla dostlar ile alakadar olanları evhamlandırıyorlar ve nurcuların da kuvve-i maneviyelerini kırmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet. Bizim kuvve-i maneviyemiz kırılmayacak. Gök patlasa, yer çatlasa şu hizmet-i iman, bu davayı Kur'an ya kainatın kıyamete kadar biiznillah devam edecek. Muvaffakiyet bize ait değil. Tebliğ görevimiz, temsil görevimiz Allah tebliğ ciddiyeti, temsil hulusiyeti ikram ve ihsan eylesin.
Amin. Amin.
El Fatiha.